Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de yeni gelen spoilerleri vereceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, böyle bir mobilya parçası ve ev geldi. Gerçekten güzel. Yanında kızı ve arkadaşlar mobilyası var gördüğünüz için. Şimdi ikinciye geçelim. Ve arkadaşlar görüyorsunuz iki tane tişört falan geldi. Güzel yani, kapı power'lı, bir de böyle sarı bir şeyli, fareli mi ne? Evet arkadaşlar, işte sarı fareli bir şey var üstünde. Evet, şimdi üçüncüye geçelim. Yani arkadaşlar işte kıyafet gösterdim, şimdi üçüncüde. Evet arkadaşlar, yeni gelecek petler. Bu arada kızın pandanın bebeği çok tatlı. Hadi şimdi dördüncüye geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğiniz ise böyle bir size ekran karşılayacak. Şurada bir tane pet gördüm ya. Aa, tavukmuş. Hadi 4 ay beşinciye mi ne geçelim arkadaşlar. Sonrakine geçelim yani. Arkadaşlar bu pet yumurtasından çıkacak. Bekleyin. Tamam, yani bu pet yumurtasından çıkacak arkadaşlar. Şimdi sonrakine geçiyoruz. Ve arkadaşlar artık pet binek yapmak daha kolay yani. Elmasla da açabiliyorsunuz, reklamla da. Evet yani pet, yani bunu yapıyorsunuz, bitiyor evet. Şimdi sonrakine geçelim. Ve arkadaşlar böyle şeyler gelecek. Yani üstü biraz garip. Peti de garip yani. Nasıl şey yaptınız diyeyim yani arkadaşlar. Şimdi sonrakine geçiyoruz. Ve arkadaşlar bu son olacak arkadaşlar ve gösteriyorum. Gösteriyorum ve söylüyorum. Ve arkadaşlar Pet Crazy'nin geri geliyor. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da, hoşçakalın.